Bu akşam nasılsın Zeliha abla?
Çağır bakayım bana şu oğlanları. Bak saat kaç oldu? Hala bunlar top peşinde. Kursaklarına bir sıcak yemek gitmedi. Olmaz ya. Çok haylaz oldu bu Yiğit. Ne yapacağım ben?
Olur Zeliha abla.
Hadi. Vallahi söylerim Hasan'a, vermez paranı ha.
Oo gel gel abicim gel. Senin gelişin şerefine donattık sofrayı. Gel. Hayırdır ya? Bu ne surat?
Kafayı yedirecek bu kız bana ya. Kafayı yedirecek. Ulan benim sanki birine baskı yapacak, birisinin hayatını kontrol edecek halim mi var lan? Ulan ben daha kendi hayatımı kontrol edemiyorum. Bir de benim derdim bana yetmiyormuş gibi bir de kalktım geldim burada. Saçma batak bir tereke işine sanki hayır deme şansım vardı. Ulan her şeyi geçtim bak. Atlasam şimdi otobüse binsem gitsem İstanbul'a. Desem ki ne istiyorsun? Neye ihtiyacım var? Senin için ne yapabilirim? Gidemiyorum. Para yok, pul yok. Abim hapisten çıktı. Ne yapar, ne eder? Gidip onu görecek. Takatim yok, halim yok, param yok, zamanım yok.
Oğlum Yiğit zaten senin abin değil mi? Yani koskoca adam sen mi karışacaksın ne yapacağını ne edeceğini? Bırak her koyun kendi bacağından asılır. Bir şey olmaz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanın babası kendini astıysa orada öyle her koyun kendi bacağından asılmaz. Annesi akıl hastanesinde, abisi hapishanede, kardeşine de bu Allah'ın unuttuğu yerde 3 kuruş için mezar isimlerinden tereke...
Dur, dur, dur bir saniye. Şimdi bunları hiç anlatmamıştım. Ben dumur oldum.
Ne oldu, ağır mı geldi? Ha? Oğlum senin tuzun kuru. Sen babanın müvekkiliyle kırıştırıp kendi bacağından asılabilirsin. Ama benim bacağım sadece ailemi taşımak için. Benim başka bir lüksüm yok. Sanki bastığımız toprağı altımızdan aldılar. Babam ailemi bana emanet etti. Yani etmiş. Ben o an anlayamadım.
İnsan babasının kendisini öldürmeye gittiğini anlayamıyor biliyor musun? Zaten konduramıyor böyle bir şeyi. Ben babamın bir sözüne, bir nefesine hasretim ya. Ve geçmiyor yani. Zaman falan iyileştirmiyor bunu. Gölgesi yeterdi babamın bizi bir arada tutmaya. Gölgesi yeterdi.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.